Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mesilife D T seksen sekiz sıfır altı temassız ateş ölçerin iç ayarlarını inceleyeceğiz. Vücut ve yüzey modunda e, olmak üzere iki farklı ölçüm yaptığını belirtmiştik. Vücut modundayken mod tuşuna basılı tutuyoruz. F bir gelecek. F bir görünce elimizi çekiyoruz. Burada santigrat ve Fahrenheit arasında yukarı aşağı ok tuşlarıyla geçiş yapabiliyoruz. Şu şekilde. Daha sonrasında mod tuşuna bir kere daha basıp çekiyoruz. F ikiyi gördük. Elimizi çektik. Buradan alarm derecesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Fabrikasyon olarak bu otuz sekiz nokta sıfır oluyor. Bir kere daha mod tuşuna basıp çektik. F üçü gördük. Elimizi çektik. Buradan artı eksi üç derece cihazın ölçüm sonucunu arttırıp azaltabiliyor, azaltabiliyorsunuz. O da şuna yarıyor. Referans bir cihazınız vardır elinizde. Doğruluğundan kesinlikle emin olduğunuz. O cihaz otuz altı ölçüyorken bu cihaz otuz beş ölçüyorsa buradan artı bir derece arttırabilirsiniz. Yine bunu tam tersi durumda da eksi bir derece azaltabilirsiniz. Bu işlemi artı eksi üç dereceye kadar gerçekleştirebiliyorsunuz. İdeal ayarı sıfır nokta sıfır olması. Yine mod tuşuna basılı tuttuk. F dört geldi, elimizi çektik. Buradan cihazın sesini açıp kapatabiliyoruz. Şu şekilde yukarı aşağı ok tuşlarıyla. Moda bir kere daha basıp çektik. Cihazımız ayarları kaydedip kapandı. Yeni seri ürünlerde F beş de eklendi. F beş servis modudur. Bunu off konumunda, off konumunda kullanmanız gerekir. Son kullanıcı, kullanıcıyı etkileyecek bir şey değildir. İzlediğiniz için teşekkürler.